Çevremizde ne oluyor diye baktığımızda biz bütün bunlarla konuşurken hakikaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın gittiği Şangay İşbirliği Örgütü'nün zirvesi kendi içinde daha çok konuşacağımız ve uluslararası ilişkiler meraklılarının bence çok yazıp çizmesi gereken bir zirve. Çünkü ilk defa Çin, Amerika'nın bıraktığı uluslararası kurallar sistemine ben talibim dedi. Ve bir sonraki gelsin bakalım ne diyeceğiz. Yani bu Mao Ning Cumhurbaşkanı'nın, Xi Jinping'in sözcüsü ve 30 trilyon dolarlık bir ekonomiden bahsediyoruz biz bu bölgede diye konuşuyor. Yani Amerika süper güç gibi gözükebilir ama ekonomik güç olarak bu taraf daha zengin dedi. Ve Global Governance Initiative diye Dünya Küresel Yönetim İnisiyatifi diye bir yönetişim inisiyatifi adında bir plan sürdüler. Ve açıkça diyorlar ki Birleşmiş Milletleri reforme edelim ve biz buna talibiz. Belli ki Amerika bu işi yapmayacak. Batı özellikle Gazze meselesi de nedeniyle buradaki legitimacy'sini yani meşruiyetini kaybetti. Bunu biz kazandırabiliriz ve bunlar için de yapmak istediklerimiz bunlar diyor. Çok detaylı bir plan hazırlamış durumdalar. Okumayı ve araştırmayı ve detaylı bakmayı tavsiye ederim. Bir dünya hükümeti, dünya devleti hazırlığı varsa, hani hep komplo teorisyenleri diyor ya bir dünya devleti. Çin ben bunun kuruluşuna talibim diyor. Bunun içinde yapacak her şeyim var bu arada diyor. Ekonomim de iyi. Yol haritam da hazır. Bir buraya bakalım. Önümüzdeki günlerde daha detaylı konuşacağız. Sevgili izleyicilerimizden de Ahmet Bey'e teşekkür ederiz. Yorum yazmaya devam ederseniz mutlu oluruz. Savunma sanayi anlamında da bir dipnot, sonra Kıbrıs göstermeye de başlayacağım. Biz işte İHA'lar, SİHA'lar, şunlar bunlarla pek övünürken bir lazer teknolojisi tanıttı. Ve bu lazer teknolojisiyle Çin oturduğu yerden hiçbir şey yapmadan havada uçan her şeyi vurabilecek ya da etkisiz hale getirebilecek teknolojik potansiyele artık sahip. Çünkü o kadar çok drone'u var ki hepsini test edebiliyor. Bütün Çin hava sahasını isterse dronlarla örtebiliyor. Drone'la saldırı geldiğinde de lazerle hiç oturmadan, insan kaybı yok, bir şey yok, oturduğu yerden düşürebiliyor. Bu gerçek anlamda bizim kuşağın seyrettiği Yıldızlar Savaşı'dır. Onun dışında işte Galaktika'dır. Bütün o bilim kurguların yeryüzünde gerçekten olabildiği yer şu anda Çin. Onun için çok daha dikkatli takip etmemiz ve bakmamız gerekecek. Biz günlük kaygılarla buraları bazen görmüyoruz.